O Rıza Bey, bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. Çok duygulandım. Beni uğurlamaya mı geldiniz?
Uğurlamaya gelmedim Samir. Senin gitmeni izlemeye geldim. Nihayet defolup gidiyorsun ha?
Biraz ağır olmadı mı müdürüm?
Sen kapa çeneni. Sus sen.
Beni kovmanız imkansız. Beni kapıdan kovsanız bacadan girerim.
O biraz zor. Sınır dışı edildin, unuttun mu?
<laughs> Sınır dışıymış. Sanki ortada bir sınır var.
Müdürüm artık gitmemiz lazım.
Samir. Sakın bir daha karşımıza çıkma. Kendi iyiliğin için yani. Buradan uzak dur. Bir daha karşılaşırsak emin ol sana acımam.
Olmaz öyle müdürüm. Yine karşılaşacağız. Ha bugün, ha yarın. Ama illaki görüşeceğiz. Allah'a ısmarladık.
Hadi gidelim.